Bana çok kırgın olduğunu biliyorum. Haklısın. Aileme karşı çıkamadım. O evliliğe tamam dedim. Ama, ama yapamadım. Mektubunu her gün okudum. Her satırını ezberledim. Babam hala konuşmuyor benimle. Annem her gün söyleniyor. Ama onlara hayır demeyi öğrendim artık. Affet beni.
Mektubu ezberlediğini söylüyorsun.
Evet.
Son bölümünü söyler misin?
Bir gün neyi kaybettiğini anlayacaksın. Ve paramparça ettiğin yüreğimi tekrar bir araya getiremeyeceksin. Sonsuza kadar elveda.
Yaramı deşen bir takım sıkıntılara göğüs gerdim ansızın uyanınca. Sabahlara kadar uyku tutmuyor beni. Sigaramdan bir duman alınca hayat kimine göre kolay kimine bir sınav ama bu sınav geçemeden istifamı veriyorum. Yaşadıklarımı tahmin ediyorsan ölüme giden ayaklarıma dur diyen bir annem için yaşıyorum. Bu kadar zorluklara rağmen yine hayatta kalmayı deniyorum ama düşecek gibi duruyorum. Öyle birkaç satırla anlatamam bunu sana. Seneler öncesinde koptu fırtına. Boğuldum engin denizlere gömülüyüm. Ödülümü almadan ölüyorum bugün. Dar ağacında bile son bir dileğin olur ama ben hiçbir şey istemiyorum. Ölüm kokan sokaklarımda savaşırken dört yanımdan hasımlarım bana düşman olmuş eski dostlarım. Bir de yüzüme gülen beni katleden kadın. Size diyorum, dinleyin beni. Bu sözleri yazarken ağlamadım. Bu yalanı söyleyen o sahte insanlar ağlasın. Yüzüne tükürmeye değmez insanın önüne serdim yıllar ağlasın. Varsın ömrümü bir karaktersiz harcasın. Neden uyuyamadım anladın mı şimdi? Neden acılarımı saklayamadığımı? Neden ölümü beklediğimi anladın mı şimdi? Neden gülmediğimi? Neden sabahlara kadar ağladığımı çözemedim mi? Yoksa göremedim mi? Çaresiz kalırken hayatı neden çarelerin fayda etmediğini bir türlü çözemedim. Çok garipti, böyle olmaması gerekirken neden filmin sonu böyle erdi? Nedeni çok, belki nedeni yok gibi. Kaybettim anne sanki güneşimi. Hiçbir şey aydınlatmıyor gecemi. Bu son gece anlattım her şeyi. Tek bir satırı bile yalan değil, gecemi sabaha bağlayan saatler tıpkı bıçak gibi yaramı deşebilir. Delileri yine deli çağırır. Deli bu adam hangi güce engel olabilir? Sorunum kendimle benim. Kendi kendimi bitirdim denilebilir. Uzun zaman oldu yüzüm gülmeyeli. Duman göz kapaklarımda birikir. Kanlı bakışlarım ölümü sezdirebilir. Bu gece her şey sona ersin. Burama gelip boğulup gidebilirim. Belki bir gün yeniden gelebilirim. Elimde değil, birden düşebilirim. Önümdeki engellere takılıp beni bana bırakıp insana insan demek için çok çaba harcamıştım. Parçaladım kendimi. Her geçen günüm bana zarardı, anlamadı. Hoşuma gitti ağlayışlarım. Benim için ağlıyor diye gururlanıp ona bana kışı düşürmüştü bu adamı. Bu yüzden insanlara daralıp odama kapandım. Elimde kalemim doğru söyleyen tek varlığımdı.
Yalanı bilmezdim, derdimi sarılıp usulca dökerdi şimdi sayfalarıma. Neden uyuyamadığımı anladın mı şimdi? Neden acılarımı saklayamadığımı, neden ölümü beklediğimi anladın mı şimdi? Neden gülmediğimi, neden sabahlara kadar ağladığımı çözemedim mi? Yoksa göremedim mi? Çaresiz kalırken hayatta neden çarelerin fayda etmediğini bir türlü çözemedim. Çok garipti, böyle olmaması gerekirken neden filmin sonu böyle erdi? Nedeni çok, belki nedeni yok gibi. Kaybettim anne sanki güneşimi. Hiçbir şey aydınlanmıyor gecemi.